O kadar çok seçimler gördü ki bir değerlendirme, o zamanki seçimlerle bu zamanki seçimlerin arasındaki farkı istiyorum. Metin Külünk farkıyla. Efendim?
Teşekkür ediyorum. Aslında burada bu toprakların hakikati dile geldi. Çocuktan al haberi. Biraz evvel gel. İsmin neydi senin?
Yasin.
Yasin Anadolu'nun ne söylediğini dile getirdi. Dedi ki, ne dedi? Bakın burada yanımızda.
En büyük Erdoğan.
Peki niye Erdoğan'ı seviyorsun?
Adamın dibi çünkü.
Şimdi, şimdi Yasin'den al haberi. Dolayısıyla biraz evvel siz de ifade ettiniz. Çocuğun kalbine girmek önemlidir diye. Siyaset gerçeklik üzerinden yapılır. Ancak Sayın Erdoğan Türk siyasal yaşamında siyasete bir de hakikat boyutunu kattı. Ve merkeze hakikati oturtturdu. Yani yaşlı insanların Sayın Cumhurbaşkanımıza sevgisi, çocukların yaşlı insanlar, çocukların Sayın Cumhurbaşkanımıza sevgisi, bu ülkedeki engelli vatandaşlarımızın Sayın Cumhurbaşkanımıza olan sevgisini salt matematik kavramlarla ifade etmek mümkün değil. Şimdi Yasin'e kırk gün uğraşsanız bu cümleleri ezberletmeye çalışsanız mümkün değil. Ama doğaçlama burada ben ilk defa karşılaştım.
Evet, hepimiz birlikte yaşadık, doğru.
Burada doğrudan dedim ki niye Erdoğan'ı seviyorsun? O insanları kurtarıyor dedi. İnsanları kurtarıyor ve biz bize soruyu sorduk. Siz kimsiniz dedi. Ve biz kimiz deyince karşımızda gördüğümüz hanımefendi ablamız döndü dedi ki siz kimsiniz? Önce pazar günü sandığa bekliyoruz dediğimde bir durdu. Sonra döndü kimsiniz? Sayın Erdoğan deyince evet dedi. Allah onu muzaffer kılsın. Dolayısıyla bu Anadolu'nun hakikatidir. Bu hakikati iyi görmek mecburiyetindeyiz. Bu işin bir penceresi. Diğer penceresi de şu. Evet, Türk siyasetinde bir ilk. Biz ikinci tur kavramını bilmezdik.
Bilmiyorduk, öğrendik, evet.
Başkanlık sistemi bize ikinci turu da öğretti. Başkanlık sistemi Türkiye'nin dünyanın bu büyük geçişinde Türkiye'nin mutlak surette kuvvetlerin tevhid edilmesi ve bu kuvvetlerin yasamayla eşgüdüm içerisinde süreci yönetmesi elzemdi. Çünkü dünya bir büyük e, zorlu döneme girdi. Hiper kaos, hiper çatışma ve bu hiper kaosun, hiper çatışmanın arkasından hiper Akıllı davranacak devletler varlıklarını devam ettirecekler. Bu da en önemli ihtiyaç Türkiye'nin kendi içinde kuvvetler ayrılığı ilkesi. Elbette bu kuvvetler ayrılığı ilkesinde yürütmenin dinamik, çabuk, devlet aklıyla bütünleşik hareket etmesi gerekiyor. Niye? Bu süreci ıskalarsak Türkiye stratejik çöl olur. Bakın, Türkiye'si konuyu politik dilden çıkaralım. Bu hepimizin hepimizin varlığıyla alakalı bir konu.
Evet.
Şimdi Afrika
Ama sanki o politik dilin içine sıkışmış gibi miyiz?
e çünkü bir de çok fazla. Neden? Muhalefet çünkü dünyadaki bu gerçekliği okuyamıyor.
Şöyle diyelim mi ona, ben bir programında da onu söyledim. Ee, cambaza bak diyoruz. Burada cambaz siyasi partiler ama genele baktığımızda çok farklı şeyler.
Arkadaki ni sekizgen masa dünyadaki bu olup bitenleri Türk halkının gözünden uzaklaştırmak istiyor.
Evet.
Bakınız, Türkiye'yi bekleyen stratejik tehlike nedir biliyor musunuz? Türkiye'nin eğer bu süreci ıskalarsa stratejik çöl olma tehlikesi. Şimdi bundan etkilenecek olan AK Partili de, M H P'li de, İyi Partili de, bütün vatandaşlar değil mi? seksen beş. Şimdi Sayın Erdoğan neyin mücadelesini veriyor?
Türkiye.
Devlet aklıyla, bütünleşik devlet aklı bir devlet aklı bir şeyi gördü. Dedi ki yüz yıldır iç içe olduğumuz Batı'nın Batı'nın üzerimizdeki hegemonyası bizim kalkınmamızı engelledi. Bağımsız hareket etme kabiliyetimizi engelledi. Bizim coğrafyadan kaynaklanan stratejik gücümüzün etkinleşmesini engelledi. Devlet aklı dedi ki hop, biz bütün bu stratejik üstünlüklerimizi harekete geçireceğiz. Şimdi sekizgen masanın arkasındaki sakladığı akıl, yani sekizgen masa bir aklı saklıyor. O aklın adresi Rand Corporation. O aklın adresi Biden Amerikası. Cümleme dikkat edin. Biden Amerikası. Şimdi Biden Amerikası.
Amerika başka, Biden Amerikası.
Biden Amerikası.
Evet.
Çünkü Amerika'da da büyük çatışma var. Ve Amerika bugün çok ciddi anlamda bir parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya.
Haziran'da büyük bir tehlike bekleniyor.
Bakın ve yani bütçesini çıkaramayan bir Amerika. Borç stoğu o kadar yüksek ki kendi bilançoları artık Amerika'nın Amerika'nın bu anlamda bir kaostan kaçınabilme ihtimalini çok zayıf gösteriyor. Ve Haziran'da bu bununla yüzleşecek. Ya Haziran'da Amerika bir kez daha bir belki de kıyıdan dönecek. Döner mi dönmez mi? Ama bunun ötesinde Amerika'da yüz seksen altı tane banka çöküş sürecinde.
Banka. Bir akıl Amerika'yı tehdit ediyor. Kim o akıl? Biden'ı kontrol etmek isteyen bir akıl Amerika'ya diyor ki seni paramparça yaparız. Şimdi Avrupa Birliği Almanya'da büyüme rakamları açıklandı. Evet. Almanya'yı resesyon bekliyor. Amerika'yı yirmi dokuzdan öte bir buhran bekliyor. Şimdi bütün bunların olduğu yerde önümüzde inanılmaz fırsatlar var. Dünyadaki krizler biz kendimizi kontrol ettiğimizde bizim için fırsattır. Bizim için fırsat, yararımızadır.
Yararımıza dön.
E bu ancak içeride istikrar ve güvenle mümkündür. Siyasal istikrar ve güvenle. Devletin birliği,
Son yaşadıklarımız bu, diğer siyasiler bunu görmüyor mu?
diğer siyasiler bunları görebilme kabiliyeti ellerinden alınmış, kayyumluk rolü üstlenmiş siyasiler. Problem orada. Sayın Erdoğan bağımsız, ülkesinin çıkarları doğrultusunda hareket eden bir lider. Bunu herkes söylüyor. Diyor ki batılı liderler, Putin, hepsi Sayın Erdoğan'la masada konuşmak güç bir iş. Çünkü tamamen kendi ülkesinin çıkarlarına odaklanmış.
Yerli ve milli, evet.
Kendi, şimdi bu seçim bu anlamda bizim önümüzdeki yüzyıldaki hem bizim hem de dünyanın gidişatını belirleyecek. Şimdi masa bunu saklıyor. Masa bir şeyi daha saklıyor. Masa kendisine verilmiş rolü de saklıyor. Kendisine verilmiş rol ne biliyor musunuz? Türk insanının evlatlarının cinsiyetsizleştirilmesi ve ailenin çökertilmesi rolü. Bunu da saklıyor. Açık açık konuşamıyorlar. Başka bir şeyi daha saklıyor. Türkiye'nin gönüllü bölünmesinin rolünü üstlendiklerini de saklıyor. Çık.
Gönüllü bölünme.
Evet.
Çok ilginç bir şey söylüyorsun.
Evet. Gönüllü bölünmesinin. Çünkü bu masaya biçilmiş rol Türkiye'ye bin dokuz yüz on altıdaki Sykes-Picot'u Sevr'i bir kez daha gönüllü kabul ettirmek. Masanın asli fonksiyonlarından birisi bu. Ama nereye sıkıştırıyorlar işi? Nereye sıkıştırıyorlar işi? Günlük gelişmelere.
Altılı masaya, işte o parti buna geçti, ona geçti, onlarla evet.
Bu parti buna geçti. Ve başka bir boyutta Türk devletini, Türk devletini İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra küresel pagan yapının ülkelerde kurduğu Gladio yetiştirdiği bütün elemanlarını bir araya topladı. Çünkü bu son şansı Gladio'nun. Gladio'nun bundan, evet, Türkiye'ye karşı.
Türkiye'ye karşı bunlar.
Gazi'nin arkasında kim var? Gazi eylemlerinin. Sivas Madımak katliamının arkasında kim var? Alevi vatandaşlarımızın rahmetli olduğu, öldükleri kim var? Başbağlar katliamının arkasında kim var? on iki Eylül öncesi Türkiye'yi Sağ ve sol paramparça ederek Türkiye ihtilale iten ve ihtilalcilerin, Carter'ın çocuklarının yaptığı ihtilalle bu milleti askeri darbeye, evlatlarının her gün birbirini öldürmesinden dolayı askeri darbeyi alkışlattıracak hale getiren akıl, şimdi yetiştirdiği Atatürkçülüğün içindeki, İslamcılığın içindeki, şeriatçılığın içerisindeki, bak kavramlara dikkat edin.
Evet.
Şeriatçılığın içindeki, İslamcılığın içindeki, ülkücülüğün içindeki, sağcılığın içindeki, solculuğun içindeki sızdırdığı ne kadar kripto eleman varsa hepsini bir araya topladı.
Yani olmayacak bir şey diyoruz normalde ama peki bunu şöyle mi anlayabiliyoruz?
Olmayacak bir şey değil. Dün zaten bunlar
Ee, bu dediğimiz güçler güçlerini yitirmeye başladılar.
son şansları.
Son bir debelenme mi bu?
Son şans. Bir daha bu seçimden sonra Gladio Türkiye'de sandık üzerinden iktidar olma şansını kaybedecek. Onun için bütün kartlarını, bütün kartlarını alana sürdüler.
Biden Amerikası dediğinizde Biden iki bin on dokuz muydu? Ee, darbeyle değil ama heh, evet.
yirmide. iki bin yirmide açık açık söyledi.
E, muhalefetle birlikte demişti.
Çünkü on beş Temmuz'da eğer Türkiye'yi işgal edebilselerdi bunları konuşacak bir Türkiye olmayacaktı zaten. on beş Temmuz'da başaramadıkları için peşine finansal saldırılar, dolar üzerinden saldırılar, içerideki sermayeyi çekmeye yönelik saldırılar, Türkiye'yi faize kitleme, faize kitleme noktasında, faiz politikalarını kitleme noktasındaki saldırılar, içerideki bütün unsurlarını dikkat edin.
Peşine ekonomik darbe geldi.
on beş Temmuz'dan sonra bütün unsurlarını, ülkücülerin içindeki şeriatçılık diye geçinen, bak şeriatçıyım diye geçinen, İslamcıyım diye geçinen, ülkücüyüm diye geçinen, Atatürkçüyüm diye geçinen bu hatların içerisinde bir altmış yıldır, yetmiş yıldır çalıştıkları bu hatların içerisindeki sızdırdıkları bütün elemanlarını bir araya getirdiler.
Evet. Bundan şunu anlıyorum ben. Yanlış mı anlıyorum? Biz e, seçim sattım haline girdiğimizden beri iceberg'in görünen yüzüne bakıyormuşuz.
Elbette tabii ki iceberg'in asıl gözükmeyen yüzüne bakmak gerekiyor. Iceberg'in,
Titanic'i batıran da oydu.
evet, Titanic'i batıran da oydu. Pandeminin arkasındaki akıl da oydu. Pandemi üzerinden bütün insanlığı tehdit. Şimdi dönüp doğrudan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tabelasını tasfiye etmek üzere hareket halindeler. Türkiye ismini bakınız bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan altı yılında Türkiye'nin ismi değişecek diye konuşuldu bu adreslerde. bin dokuz yüz doksan iki yılında, doksan üç yılında Doğu ve Güneydoğu'nun bir kısmını versek ne olur diye Şişhanenin tepe noktalarında, tepe noktalarında yaşayanlar bunu söylediği, Türkiye'nin bir kısmını versek ne olur diye. Şimdi bunların hepsi neoliberali. Neoliberali. Bir kez daha ifade ediyorum. Gladyonun, bakınız Gladyonun en önemli özelliği sızmadır. Ve renk, renk almadır. Siz sizin gibi, sizin gibi olduğunu zannedersiniz. Ama o eğitilmiş madden ve manen, evet madden ve manen bir eğitimden geçirilmiştir.
Sıvı gibi bulunduğu ortama göre.
Sizin burada yanınızda duruyor gibi gözüken isim aslında sizi ya kontrol etmek ya da ifrat ve tefrit tavırlarıyla sizi, sizi tamamen boşluğa düşürmek için hareket. Siz ama baktığınızda bakarsınız bu bir diyelim ki en uçlardan örnek. Bu sakallı şalvarlı birisi. Allah Allah, sakallı birisi. Allah Allah dersiniz. Ya bu mümkün mü? Dönersiniz bu tarafa bakarsınız. Ultra kıyafetli, serbest kıyafetli. Dersiniz ki ya bu insan mı bunu söylüyor? Halbuki ikisi sizin elinizden alınmış, aynı adresin eğitiminden geçmiş.
Aynen hocam.
İkisi bir gecenin saat on ikisinden sonra aynı masanın etrafında buluşabiliyorlar. Bugün Gladio bütün bu unsurlarını buluşturdu. Ve onun için Sayın Erdoğan'a saldırıyorlar.
Türkiye üzerinden, Türkiye seçimleri üzerinden mi bütün bu e, düşünceleri, saldırıları yani o gücü tekrar yakalamak için mi?
Tabii ki tekrar Türkiye'yi kontrol altına alırlarsa Türkiye'yi güçsüzleştirecekler. Türkiye'yi gönüllü bölünmeye mecbur etmek isteyecekler. Parlamento üzerinden Türkiye'ye cinsiyetsizliği, eşcinsellik tanrısını dayatacaklar. O olmayacak artık. O bitti. Parlamento üzerinden bütün hesapları bitti. O şansları yok artık. Ya, ama hesapları buydu. Şimdi ellerinde kalan son şans, son ümitle, heyecanla gidecekleri pazar günkü sandık. O günde milletten hak ettikleri cevabı alacaklar ve Recep Tayyip Erdoğan beyefendi bir kez daha Cumhurbaşkanı olarak inşallah milletimizin teveccühüyle seçileceğine inanıyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Yani böyle e, biz günlerdir e, televizyonlarda da izliyoruz hep farklı farklı. İşte efendim o bu partiye gitti, e, tarafsız mı olacak şum derken Metin Külünk'ten yine böyle kafaları çok karıştıracak, derinlemesine araştıracak mesajlar aldık. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakınız.
Eyvallah.